Sizce hangisi?
Hocam Ankara'nın halkının milli mücadeleye destek ver.
Aynen.
Ankara'nın Ankara'nın milli mücadelesi
Dedim hocam.
Kırmızı.
Kırmızı olan hocam.
kırmızı.
Ee, kırmızı olanı söylüyorsunuz. Doğru cevap e, kırmızı olan olması gerekiyor. Şimdi temsil heyeti seçmiş yani Ankara'yı merkez olarak. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi zaten daha sonra açılıyor. Hatta temsil heyeti Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dönüşüyor diyebiliriz. O yüzden kırmızı olanı seçebiliriz. Ee, Ankara halkı milli mücadeleye destek veriyor. Şimdi kim yapacak? Hemen bakıyorum listeye. Melisa. Bunu sen yapıyorsun.
Okuyayım mı hocam?
Oku, hangisi olduğunu söyle.
Ankara'nın yüzey şekillerinin elverişli olması, Ankara'nın demiryolu ulaşımına sahip olması. Hocam bence mavi olan.
E, mavi olan diyorsun. Doğru cevap Ankara'nın demiryolu ulaşımına sahip olması e, Ankara'nın merkez seçilmesinin sebeplerinden birisi. Yani mavi olan doğru. Şimdi bakıyorum kim yapıyor? Ahmet yapacak. Bunu Ahmet yapıyor.
Tamam hocam. Tamam hocam. Ankara'nın zengin yeraltı kaynaklarına sahip olması, Ankara'nın haberleşme ağının iyi olması. Hocam bence mavi bu.
E, mavi olan diyorsun. E, doğru cevap mavi olan Ankara'nın haberleşme ağının iyi olması. Şimdi kim yapıyor? Hemen bakıyorum. Enes yapacak. Bunu Enes yapıyor. Enes burada mısın?
Hocam burada ama mikrofonu açık değil.
Ses vermezsen geçiyorum. Tamam. Özge Nurbaş yapıyor.
Ankara'nın işgal edilmiş bir yer olması.
Edilmemiş bu.
Evet. Mavi olan Ankara'nın işgal edilmemiş bir yer olması. Doğru cevap. Başa dönüyoruz. Arzu yapıyor.
Temsil heyetinin Ankara'ya merkez seçmenin sebebi Meclis, e, kırmızı olan.
Kırmızı olan diyorsun, Meclisin Mebusan'ın çalışmalarını takip etmeye uygun bir konumda olması. Ee, doğru cevap İstanbul'a da yakın diyebiliriz. O yüzden kırmızı doğru. Şimdi İkra yapacak.
Temsil Ankara halkının milli mücadeleyi destekliyor olması, Ankara'da işgal edilen kuvvetlerinin kuvvetlerinin bulunması. Hocam bence kırmızı olan.
Kırmızı olan doğru. Ee, zaten hani Ankara'da işgal kuvvetlerinin bulunması olamaz. Ee, işgal edilmemiş bir yer zaten. O yüzden kırmızı olan doğru cevap. Bunu da kim yapıyor? Özlem Özmen yapıyor.
Ee, hocam kırmızı olan bence. Ar- Ankara'nın merkezi bir konumda bulunması.
Evet, doğru cevap kırmızı olan. Çünkü e, Türkiye'nin de merkezinde, tam ortasında yer alması, her tarafa kolay bir şekilde ulaşılabilir olması, e, buranın merkezi olarak seçilmesinin sebeplerinden birisi.
Evet.
Doğruydu. Bunu kim yapıyor bize? Büşra yapacak.
Ee, Hocam mavi mi?
E, mavi diyorsun. Mavi doğru. Ankara'nın batı cephesine yakın olması. E, bu doğru cevap. Batı cephesinde biz Yunanistan'a karşı savaşacağız. Bundan sonraki konumuz zaten bu olacak. Batı cephesinde e, sürekli mücadele halinde olacağız. E, oraya yakın olmakta sebeplerden bir tanesi. Şimdi e, sebepleri var. Ortada sebepleri yazıyor. Sağ tarafta aslında hangisiyle ilgili olduğu belirtilmiş. E, mesela siz bir tanesini seçeceksiniz. Mesela e, örnek veriyorum. Ankara'da demiryolunun olması hangisiyle ilgili? Mesela siyasiyle ilgili ise söylüyorsunuz, hemen yanına siyasi yazıyoruz. Kim yapıyor? Sırada kim var?
Ben hocam.
Evet, Semiha sen yapıyorsun. Bir tanesini seçiyorsun. Sonra hangi özellikle ilgili olduğunu bize söylüyorsun.
Tamam hocam. İyi. Ankara'da telgrafhanenin olması iletişim.
İletişim diyorsun. Doğru. Hemen yazıyorum. Burayı yazalım. İletişim diye. Yazdık. Şimdi sırada kim var bakıyoruz.
Gizem var. Bir tanesini seçiyorsun.
Batı cephe, Batı cephesine yakın olması, coğrafi konum.
Coğrafi konum diyorsun. Emirhan Yıldız diye bir öğrenci var mı sizin sınıfta?
Hayır hocam.
Hayır.
O zaman eklemiyoruz. Nasıl derse katılıyor anlamadım ama. Ee, Batı cephesine yakın olması. Coğrafi konum sizce doğru mu?
Hocam bence yanlış.
Ee, ne olabilir?
Hocam bence askeri.
Hocam bence siyah askeri hocam bence.
Aynen askeri değil.
Herkes askeri mi diyor?
Hocam ben askeri diyorum.
Evet hocam.
Askeri hocam bence.
Evet.
O zaman yazıyorum buraya.
Askeri mi hocam?
Evet, askeri olması gerekiyor. Şimdi sırada kim var? Hemen bakalım. Ee, Melisa. Melisa burada mısın? Burada.
Evet hocam, Ankara'nın Anadolu'nun ortasında bulunuyor olması. Hocam coğrafi konum.
Coğrafi konum. Doğru. Yazıyorum. Tamam. Sırada kim var? Hemen bakıyorum. Ee, Ahmet. Bir tane seçiyorsun.
Ankara'da demiryolunun bulunması, ulaşım.
Ankara'da demiryolunun olması, ulaşım. Doğru. Ahmet'ten sonra kim var? Enes var. Son bir tane kaldı. Enes ses veriyor musun?
Siyasi hocam.
E, Mebusan Meclisi'nin çalışmalarını takip edebilmek. Bu da siyasi. Yazıyoruz. Bu şekilde. Kaç dakikamız var? Hemen bakayım. Beş dakikamız var değil mi?
Evet hocam.
Şöyle yapalım. E, test çözecektik ama onu daha sonra çözelim. Şimdi biraz e, şöyle yapalım. Yeni bir üniteye başlıyoruz artık, savaşlara, Kurtuluş Savaşı'na başlayacağız. Onunla ilgili kısa bir değinelim.